Neyin var senin ya?
Neden karşılık ver?
Ah evet, işte başlıyoruz. Karşılık vermedim diye gizliden sana değer verdiğim anlamına mı geliyor? Yani ben kabuğu kırılınca içinden sevgi dolu çıkan hassas küçük bir embriyo muyum? Hayır, ben öyle değilim. Ne sen ne de bu sirkteki kimse bir gram bile umurumda değil. Hepsi bu kadar. Oyuncaksınız, ederim rahatsız. Sinirlendiysen amacıma ulaştım ben. Bak soyunca, acı tek oldukça özgürüm derdim ama bu değil derdim.
Hiç düşündün mü Pax? Belki de etrafındaki tüm insanlar senden bu yüzden soyutlanıyordu.